Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Ben Karmelo, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün çok önemli iki tane iş yapacağız kardeşlerim. Önce gideceğiz, bir tane ada var. O adayı bulacağız. Oradan bir tane silah alacağız. Bu silah fragmentle satılıyor kardeşlerim. O silahı o adadan aldıktan sonra da geri döneceğiz. Ondan sonra statlarımızı sıfırlayacağız.
Anlaşıldı, tamam.
Evet, statlarımızı sıfırladıktan sonra gideceğiz, artık kılıca değil silaha vereceğiz kardeşlerim. Çünkü bundan sonra artık silah kullanmaya başlayacağız. Size ben silahları göstereceğim. Evet, hazır mıyız? O zaman başlayalım. Öncelikle şu kafeden bir çıkıyoruz dostlar. Çıktıktan sonra sağa dönüyoruz. Şimdi dümdüz ilerleyeceğiz. Ben bir havaya bakayım. Soğuk mu? Yok, hava güzelmiş. Üstümüze bir şey giymeye gerek yok. Şimdi dostlar buradan dümdüz yardıracağız. Hadi yardıralım. Evet, gördünüz mü kardeşlerim? Burada zaten bir tane boss var. Bu boss'un olduğu yere geliyoruz. Bununla şu anlık bir işimiz olmadığı için devam ediyorum. Ve geldik. İşte gördüğünüz gibi ada şu anda karşımda dostlar. Oraya uçacağım. Hadi uçalım. Uç ejderim, uç. Evet, kaptan pilotunuz konuşuyor. 0655 inişe hazırız efendim. İşte bu kadar. Adaya geldik mi? Güneş de doğuyor. Vallahi mükemmel. Bir bakayım şöyle. Vallahi Blox Fruit'e bahar gelmiş arkadaşlar. Çok güzel bir hava var. Evet, uzatmayalım. Hemen gidelim. Şuradaki NPC ile konuşalım. Bu arada kardeşlerim, bu adanın adı Usopp'un adası. Zaten belli değil mi? Adamın kafasında Usopp'un şapkası var. Evet. Strongest God kardeşim. Seninle konuşacağım. Nasılsın kardeşim? İyi misin? Vallahi iyiyim ama diyor. Bende bir tane silah var. Onu sana 1500 fragmente satmak istiyorum diyor. Harbi mi diyorsun? Bakayım bende ne kadar var? 5.7K var. Ben senden onu alırım. İndirim yapamaz mısın kardeşim? Yani en son kaça olur? 1300'e olmaz mı? Sana gelişi mi bu kadar? Tamam. O zaman ısrar etmiyorum. Zaten esnafın hali belli. O yüzden alıyorum. Al. İyi, hadi hayrını gör kardeşim. Güle güle kullan paralarını. Ben gidiyorum. Evet, hayırlı uğurlu olsun dostlar. Hemen itemlerimizi açalım. Bir bakalım neredeymiş bu. Büyük ihtimal yukarıdadır. Evet, işte burada. Gördüğünüz gibi kabucha. O zaman tak onu. Al bakayım bir de eline. Zort. Vallahi gerçekten değişik. Aslında şöyle baktığınız zaman kardeşlerim sanki böyle denize bunu atacaksın da balık tutacakmışsın gibi geliyor ama öyle değil. Bakın nasıl. Gördünüz mü? İşte böyle. Bunu şimdi kasacağız arkadaşlar. 125 ve 250 diye skill'leri var. Bunların ikisini de açacağım. Ama bunları açmadan önce gideceğim, önce bir skill'lerimi sıfırlayacağım. Okey mi? Hadi görüşürüz. Evet, geldik yine köprü başına. Biliyorsunuz skill sıfırlamak için burada Plokster'la konuşacağız. Hemen koşuyorum. Köprünün ortasında kendisi.
Ve geldik. Bu arada ben bu adamın Hotel Transilvanya 2 pelerini taktığını daha yeni fark ediyorum. Ya Ploxter'cığım niye söylemiyorsun oğlum? Sen bir de arkanda dönükmüş ya, olaya bak. Kardeşim gel bakayım benim şeylerimi, statlarımı bir sıfırla sen. Ya aga 2500'e mi sıfırlıyorsun hakikaten? Oğlum biraz indirim yapın ya. Bu nedir kardeşim? Neyse, para bol. Veriyorum. Evet, hepsinin seviyesi 1'e düştü. Tam 7347 tane puanımız birikti. Şimdi bunları silahı artıracak şekilde hepsini vereceğim. Şimdi önce 1000 puan bir yaklaşa veriyorum. Ver bakayım. 1000 puan da savunmaya veriyorum. 1000 puan da meyveye veriyorum. Bir de tabii ki silaha veriyorum. Onu da ver. Evet, hepsini binledik mi? Hepsini binledik. Ama şimdi ben burada birazcık da kılıca vermek istiyorum. Çünkü niye? Eğer ileride biz True Triple Katana alırsak orada bir daha statları sıfırlamamıza gerek kalmasın. Hani ayıp da olmasın şimdi. Gidelim ona biraz böyle bir 347'yi bir verelim. Ver bakayım. Evet, 348 kılıçlar da bize şimdilik yeter kardeşlerim. Şimdi burayı 500'e çeviriyorum. Bunları bölüştüreceğim. Yaklaşa, savunmaya, meyveye, silaha. Evet, 1000 puanımız daha kaldı. Onu da ne yapacağız? Şu anda canımız bayağı bir azaldı kardeşlerim. O yüzden yaklaşa veriyorum. Bir de enerjiye veriyorum. Evet. Gördüğünüz gibi son durum böyle kardeşlerim. Bence gayet güzel oldu. Canımız zaten 10.000'i yine geçti. Silah ve meyvemiz 1500'de. Kılıçta da öyle ayıp olmasın diye bir 348 duruyor. Evet, hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bir alkış alalım. Evet, şimdi istikamet 3. deniz kardeşlerim. Hemen koşuyoruz. Evet kaptancım, götür beni 3. denize. Çünkü orada daha kabuçayı kasacağım. 3. denize hoş geldiniz kardeşlerim. Vallahi Allah şu kaptandan razı olsun. Hem bana özel gemi verdi hem de beni tam istediğim adaya kadar getirdi. Ya bu adama ne kadar teşekkür etsem az. Vallahi teşekkürler. Bu arada evet, görüyorsunuz dostlarım, krevimizdeki bayrağımız yenilendi. Benim bu ilginç tipim şu anda bayrakta. Evet, şu anda devam ediyoruz. Şu kabuçayı bir kasalım. İlk killerimizi birlikte alalım. Ondan sonra zaten hepsini toparlarız. Hadi bakalım, başla. Şimdi gel bakalım kabuça. Neymişsin görelim. Bu ne la? Ben bunu nasıl öldüreceğim? Abo, öldürüyormuşum. Tamam, öldürüyormuşum. Şu iki. Yalnız yavrum siz böyle biraz zor ölüyorsunuz herhalde. He?
Şu 3. Şu 4. Şu da 5. Evet. Yürü git. Evet arkadaşlar, böyle tık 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 atıyoruz evet ama şu anda çok fazla işe yaramıyor. Birazcık zor öldürüyoruz çünkü. Bunun skill'lerini açmamız lazım. Başka türlü bu kullanışlı olmuyor. O yüzden ne yapacağım? Ben şimdi bunu 250'ye kadar kasacağım. Ondan sonra geleceğim, size göstereceğim. Hadi görüşürüz. Hadi kolay gelsin bana. Evet arkadaşlar, sizi bu güzel duruşumla karşılıyorum ve 250'ye kadar kastığımı belirtiyorum. Şimdi hemen gelelim. Bunun iki tane skilline bakalım neymiş. Evet, Z skill'i uçan ateş kuşu. Bakalım nedir? Evet, dikkat ettiyseniz tam skill'i atarken önde bir tane kuş beliriyor. Eğer ona dikkat etmediyseniz bir daha göstereyim. Bu sefer iyi dikkat edin. Gördünüz mü? Kuşum yine uçuyor. Evet, şimdi diğer skillimiz geliyor. Yoğun rüzgar. Bakalım nedir? Bir şey söyleyeyim mi? Çok tehlikeli bir şeye benziyor. Şimdi bir de bunu gökyüzüne doğru yapacağım. Şöyle güneşe doğru. Vallahi korkutucu. Hadi bir de gidelim. Şunları çerez crafterların üstünde deneyelim. Bakalım düşmanlara nasıl zarar veriyor görelim. Evet, uçan ateş kuşunu yolluyorum. Of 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 of. Şimdi de yoğun rüzgarı atalım. Kardeşim Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası gibi ya. Yemin ediyorum. Bak bak, bir de utanmadan geliyor bana vuracak. La oğlum sen hiç kendi tipine baktın mı gelip bana sataşıyor ne? Manyak. Al bakayım lan. Allah Allah ya. Vallahi bak insanı bazen çileden çıkartıyorlar. Ya oğlum siz kimsiniz ya? Çıkar şu pelerin. Lan oğlum bak. Ya ben sana kaç kere söyleyeceğim ya. Ben senin telefonla mesaj bile attım. Yanıma gelip bana vurma diyorum ya. Ben ne laftan anlamaz bir veletsin ya. Allah Allah. Vallahi sinirlendim. Şu pelerinimi çıkartacağım şimdi ha. Bu kadar da olmaz ki kardeşim. Kapa şunu. Yürü ya. Yürü.
Birazcık dolanmamız lazım. Biraz gezeceğiz abi. Böyle bir şey olamaz ya. Biraz geri dönelim ya şöyle. Oo, açıl abi denizlere. Belki denizin ortasında balık tutarız ya. Evet, tam bence güzel yer. Tam gemiyi park etmelik yer kardeşlerim. Zaten merkezi bir kere oğlum bak. Burada büyük ağaç var. Arkada da zaten castle var. Tam merkezi. Şehrin göbeğinde. Al buradan bir ev. Keyfine bak. Evet arkadaşlar, bugün size gittim. Özel olarak adadan kabucha silahını aldım ve kastım. Bütün skill'lerini de gösterdim. O da yetmezmiş gibi gittim bir de bunun üstüne statlarımı sıfırladım. E ben daha ne yapayım kardeşim? Umarım hoşunuza gitmiştir. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.